Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Özden Özdemir Başer. İç hastalıkları ve endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları hekimiyim. Şimdi size kısaca obezite hakkında bilgi vermek istiyorum. Obezite bilindiği üzere önemli bir sağlık sorunu oluşturan kompleks multifaktöriyel bir hastalıktır. Dünyada sigaradan sonra ölümlerin en sık ikinci nedenidir. Obezitenin sadece kendisi değil, getirdiği komorbiditelerde önemli bir sağlık sorunu teşkil etmektedir. Özellikle tip 2 diyabet, prediyabet, kalp damar hastalıkları, serebrovasküler hastalıklar, çeşitli kanserler, alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması, gastroözofageal reflü, polikistik over hastalığı, infertilite, osteoartroz ve depresyon gibi hastalıklara zemin oluşturmaktadır. Obezite prevalansı dünyada ve ülkemizde hızlı bir şekilde artmaktadır. 2016 Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada 1.9 milyar kilolu birey, 650 milyon ise obez birey bulunmaktadır. Ülkemiz verilerini değerlendirdiğimizde ise 1996-97, 97, 1997-98 yıllarında yapılan TURDEP 1 çalışmasında obezite prevalansı %22 iken bundan 12 yıl sonra yapılan TURDEP 2 çalışmasında ise obezite prevalansı %31 bulunmuştur. Yine TURDEP 1 çalışmasında normal birey yüzdesi %41 iken TURDEP 2 çalışmasında ise normal vücut ağırlığına sahip birey sayısı ise %10, %26'lara kadar gerilemiştir. Obezitede peki sebep olan durumlar nelerdir? Obeziteye özellikle sedanter yaşam, immobil yaşam, televizyon, TV, tablet gibi araçların daha sık kullanılması, hareketsizliğin artması ve bunun yanında beslenme bozuklukları sıklıkla neden oluşturmaktadır. Özellikle rafine karbonhidratlardan zengin, yüksek yağ içeriği olan, bitkisel içeriği az olan gıdalar obeziteye zemin hazırlamaktadır. Obez bireyi değerlendirmek için neler yapıyoruz peki? İlk öncelikle obez bireyde obeziteyi kategorize ediyoruz, sınıflandırıyoruz. Vücut kitle indeksi ya da beden kitle indeksi dediğimiz kilonun boyun karesi bölümüyle elde ettiğimiz bir parametreyi kullanıyoruz ve buna göre 18,5 ile 24,99 normal, 25 ila 29,99 kilolu, 30 ve üzeri ise obez birey olarak adlandırılıyor ve bu da kendi içerisinde hafif obez, orta obez, morbid obez ve süper obez olarak sınıflandırılmaktadır. Aynı zamanda sadece beden kitle indeksi değil, bir de abdominal obezite için bel ölçümü alınmaktadır. Bel ölçümü de ülkemizde erkeklerde 100, TURDEP çalışmasına göre 96, kadınlarda ise 90 ve üzeri olması abdominal obezite açısından anlam teşkil etmektedir. Obezite tedavisi bütüncül ve kompleks bir durumdur. Hastalar için kolay ulaşılabilir olması gerekmektedir. Obezite tedavisinde tıbbi diyet tedavisi için bir diyetisyen, egzersiz için bir spor hekimi ve bilişsel tedavi için bir psikolog desteği önemlidir. Biz de obezite merkezimizde Bir diyetisyen, bir psikolog, bir spor hekimi ve bir endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları hekimi ve bir iç hastalıkları hekiminden oluşan birimimiz mevcuttur. Hastalarımıza obezite merkezimizde öncelikle bütün hastalıklar açısından değerlendirilir. Obeziteye neden olabilecek ve obezitenin neden olduğu hastalıklar açısından ayrıntılı bir değerlendirme yapılır. Daha sonra da hastalar bu kapsamda takip programına alınmaktadır. Hepinize teşekkür ederim.